Hepinize merhaba arkadaşlar. Komedi kardeşlere hoş geldiniz.
Niye bağırıyor?
Söylesene. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Söylemeyeceğim ya. Getir kamerayı alayım.
Bugün
Arkadaşlar biz üç kardeşiz.
bugün ayakta başlamak isterim arkadaşlar. Canım çok sıkılıyordu.
Arkadaşlar biz üç kardeşiz.
Evet.
Fakat kameraya yani biz sadece ikimiz YouTube kanalı açmaya karar verdik ve bu yüzden sadece ikimiz özel bir kanal koyduk.
Evet. Ne yapıyorsun abla ya, Allah Allah. Videonun başındayız. Sonra öpersin. Evet. Şurayı getirelim ben. Başlayalım videomuza. Evet, durmuyor.
Tamam, bırak bırak bırak.
Durmuyor. Evet.
İlk sorumuzla başlıyoruz. Boğulmakta olan 3 şey var. Biri en sevdiğin köpek, tanımadığın bir çocuk, diğeri ise 5000 dolar.
Bu arada arkadaşlar 3 dur.
Hangisini
Bu arada arkadaşlar 3 tane seçmeme hakkımız var. 3 tane fazla seçmezsek 25 tane tokat var arkadaşlar. Çok fazla oldu ama. Ya kamera sen niye bitiyor?
İşte sen diyorum ki şunu altına al diye. Yok. İnat.
Aa, tamam anladım kardeşim.
Şimdi biraz geri çekelim ki gözükelim.
Kardeşim anladım. Allah.
kurtarırdın? 10. İlk sorumuzla başlıyoruz. Boğulmakta olan 3 şey var. Biri en sevdiğin köpek, tanımadığın bir çocuk, diğeri ise 5000 dolar. Hangisini kurtarırdın?
Bir saniye.
10 saniyeniz başladı.
Ben ilkini duymadım.
Boğulmakta olan 3 şey var. Biri en sevdiğin köpek, tanımadığın bir çocuk, diğeri ise 5000 dolar.
5000 dolar.
Hangisini kurtarırdın? 10 saniyeniz başladı.
Çocuk. Köpek, köpek, köpek.
Ha, tanımadım çocuğa anası babası sahip çıksaydı kardeşim. Bana ne mi Allah Allah.
Ben en sevdiğim köpeği seçerim abicim. 1 milyon dolar ne?
Tanımadım.
Dur.
Yine çok zor bir soru ile devam ediyoruz.
Aa.
Uçurumdan düşen annen ve baban var.
Bak.
Bunun yanında 1 milyon dolar.
Dur, dondu.
Tek birini kurtarabilirsiniz.
Donur.
Tercihin hangisi olurdu?
Şimdi baba.
Şimdi burada işler karıştı. Ben bak.
Anne veya kendim atlarım ben. Kendim atlarım.
Bir saniye, ben ilk önce diyorum.
Da şıklarda da yok ki.
Şimdi şu şekilde ben bir boğa burcu olarak parayı çok severim.
Kolay gelsin Ever abla.
İnanılmaz severim.
Valla ben parayı sevmem. Para derin elinin.
Ablam orada bize böyle bakıyor <laughs> yandan yandan.
Abi tamam, hadi videomuza başla.
Fakat ya ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun Evler abla ya?
Fakat ben de kendim atlardım ya.
Sinirlendi sinirlendi.
Ya ben burada herhangi bir atlamam.
Şık yok ama.
3 hakkımız vardı ve ben buna cevap vermek istemiyorum.
Ben birini kullanıyorum. Ben de kullanıyorum.
Kendim ne oldu?
Annemi seçtim, babam üzülecek ahirette. Beddua edecek.
3 numara. Hayatınızın geri kalanını yalnız kalmayı mı yoksa etrafınızda can sıkıcı insanların
Annem babamı seçtim.
Ne duymadım ki?
olmasını mı isterdiniz? 10 saniyeniz. 3 numara. Hayatınızın geri kalanını yalnız kalmayı mı yoksa etrafınızda can sıkıcı insanların olmasını mı isterdiniz?
Sen kaşını kaldırabiliyor musun? No, iki kaşını da kaldır.
10 saniyeniz başladı.
Dur bir sus da duyayım.
Ama hakikaten ben yine duymuyorum.
3 numara. Hayatınızın geri kalanını yalnız kalmayı mı yoksa etrafınızda can sıkıcı insanların olmasını mı isterdiniz? 10 saniyeniz başladı.
Yalnız olmayı tercih ederdim.
Yalnız kalmayı tercih ederdim. Evde kafa dinlerim.
Aynen. Karnım çok kötü ağrıyor.
Eminim ben çok zorlanacağım gibi geliyor ve de ben eğleneceğim
Bak şu kaşımı
4 numara.
gibi.
kaldır.
Hiç internete girmemek ya da artık hiç televizyon seyretmemek mi?
Kaldıramıyorum.
Birini seçmek zorunda kalsan bu hangisi olurdu?
Oh, İnternete girmemek mi, televizyon izlememek mi?
Ya şimdi benim dizilerim var baş tercih yapmak istediğim.
İnternet.
Şimdi yani bilmiyorum ya.
Televizyon izlememek. Ben televizyonu
Telefon.
5 numara.
bırakırım, telefon.
Bir gün boyunca
Hayır bir şey diyeceğim. Ben telefon
Telefon.
tamamen görünmez olmayı mı yoksa bir günlüğüne uçmayı mı tercih ederdiniz?
aynen.
Cevaplarınızı yorum olarak yazmayı unutmayın.
Bir günlüğüne görünmez, bir günlüğüne uçmaz. Görünmez olup
Görünmez olmak istiyorum çünkü bir günlüğüne, sadece bir günlüğüne uçmak. Ne bu?
6 numara. Diyelim ki hayata bir daha geldiniz. Hangisi olmak isterdiniz? İnsanlara yardım eden bir yoksul mu yoksa insanlara zulmeden bir zengin mi?
insanlara yardım eden bir yoksul.
İnsanlara yardım eden bir yoksul.
Ya zengin oluyor.
İnsanlara yardım edin, hayvanlara da kapınızın önüne bir tabak su
Annem uyuyor.
7
koyun.
Annem uyuyor.
numara. Ne zaman öleceğini mi yoksa nasıl öleceğini mi bilmek istersin? Bu ikilemde kalsan
Nasıl?
Nasıl öleceğimi.
tercihin ne olurdu?
Ne yapıyorsun?
Yakışacak. Sinirlendi bile. İlk defa bu video böyle oldu be.
8 numara. Hayvanlar ile konuşmak mı yoksa tüm yabancı dilleri bilmek mi isterdiniz? 10 saniyeniz başladı.
Tüm yabancı dilleri bilmek.
Ben buna konuşmak istemiyorum ve bir hakkımı daha kullanıyorum. Son bir hakkım kaldı.
Ben yeneceğim. Sıfır olmayacak yani.
9 numara. Normal bir maddi hayatınız var.
Sıfır olacak ama bak hala yenilmemiş olacağız.
Evlatlık olarak alabileceğiniz iki seçenek var.
Tamam mı?
Birisi fakir olan 3 çocuk, biri de 3 milyon dolarlık bir serveti olan zengin bir çocuk. Hangisine bakardınız?
Zengin çocuğa bakardım.
Fakir çocuğa bakardım.
Aa pardon öyle mi? Pardon fakir çocuğa bakardım. Zaten zengin kendine bir bakıcı bulur yani. Ben fakirim. Ben fakirim.
10 numara.
Fakir çocuk ne yapsın, bir de çocuk.
50 bin dolar kazanmak mı isterdiniz yoksa en iyi arkadaşınızın 500 bin dolar kazanmasını mı?
Sus be.
Yalnız size vereceği belli değil. Hangisini tercih ederdin?
Kendim kazanırım.
Kendim kazanırım daha iyi. Kendi emeklerimde daha iyi.
Yani şu.
11 numara. Gökdelenden düşmekte olan bir kedi ve bir de en çok sevdiğiniz telefonunuz var.
Aa!
Birini kurtarmak zorundasınız.
Aa!
Siz
Bir şey diyeyim mi?
Telefonumu seçsem
olsaydınız hangisini
Ben
iPhone neyse
kurtarırdınız?
asla hiçbir zaman kediyi seçmem.
gideyim.
Çünkü kediler nankördür. Yani nasıl nankör? Ben de bunu bilmiyordum.
Hayır.
Kedilerin 9 bir durursana. Kedilerin arkadaşlar şu bilginiz olsun.
Ya.
Kediler 9 canlıdır. Ve kediler 9 canlı olduğu için yani diyelim ki biz onu sevsek bile o yani diğerleri beni sevmedi, bana bakmadı, bana bir su bile vermedi diye bu şekilde yanına yatar. O yüzden kedilere 9 canlı diyorlar ve kediler çok nankördür.
iPhone X.
Ben de yani iPhone değil, iPhone değil, iPhone diye mi okunuyor?
iPhone X.
Hiç bilgim yok. Neyse o yüzden ben telefonu seçerdim ve bak ya köpek olsaydı köpeği seçerdim.
Hayır, ben seçme hakkımı kullansam. Ya
Mantıklı düşünsen döverim bak şimdi seni.
şimdi telefon olsa ne güzel oynarsın, kediyle de.
Kedi 9 canlı, nankördür kediler, nankör. Kedilerin 9 canı vardır ve kediler bize de bunu bir komşumuz söylemişti.
Şimdi, şimdi
Kediler hiçbir zaman yalan atar. Ben kedi diyorum.
ben bunda da
Pardon ben telefon diyorum. Ne kedisi?
ben kedi diyorum arkadaşlar.
12 numara. Dünyayı bir kral gibi yöneterek mi yaşamak isterdiniz?
Bak.
Yoksa hiçbir sorunu olmayan barışçıl bir dünyada mı yaşamak isterdiniz?
Barışçıl bir dünya.
Barışçıl bir dünya. Niye kral olayım ki? Barışçıl bir dünya.
Ama kral da çok güzel ya.
O bana yeter.
Bakın burada Queen yazıyor.
Zaten barışçıl zaten komşularımız bize yardım
Queen kraliçe.
13 numara.
et diyor da.
Cahil olup mutlu mu olmak isterdin? Yoksa çok bilgili olup sürekli yoğun tempoda mı olmak isterdin? 10 saniyede cevaplayabilirsiniz.
Şimdi
Param
soruyu ben tekrar şey yapmak
Mutlu mu olmak isterdin? Yoksa çok bilgili olup
Sahar.
13 numara. Cahil olup mutlu mu olmak isterdin? Yoksa çok bilgili olup sürekli yoğun tempoda mı olmak isterdin?
Cahil. Çok bilgili olup sürekli yoğun tempolu.
10 saniyede cevaplayabilirsiniz.
Yoğun tempolu olmak isterdim.
istiyorum. Ben de yoğun tempoda olmak isterdim.
Ne yapayım cahilim.
Çok zorluyor bu beni. Bir daha böyle şeyleri çekmiyor.
Zaten zekiyim.
14 numara. Dünyanın en sıcak çölünde mont giymeyi mi yoksa Antarktika'da çıplak kalmayı mı tercih ederdiniz?
Antarktika sıcak mı oluyor?
Antarktika'da çıplak kalmak isterdim.
Antarktika soğuk yalnız.
Sıcakta şöyle ölürüm.
Yalnız Antarktika soğuk.
Bana ne Allah Allah.
15 numara. Son sorumuza geldik.
Ben buna cevap vermiyorum. O yüzden bilmiyorum.
Geçmişe gitmek mi isterdin yoksa geleceğe gitmeyi mi?
Geçmişe gitmek çok isterim. Ödevlerimi yapamam en azından ne geleceği yapamam.
Geleceğe gitmek isterdim. Çünkü hayır, çünkü ben biraz da büyümek istiyorum.
Belki ödevlerini yapamazsın. Belki sınavdan sıfır alırsın.
Videonun sonuna geldik.
Sonra çat.
Sizi en çok zorlayan sorular hangisi oldu?
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Evet.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın.
Tamam, ben bir şey konuşmak istiyorum.
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne konuşacağım?
Önemli. Sakın.
Kamerayı götürme.
Götürme. Nasıl olsa bu videoyu izleyeceğim ben. O zaman
Arkadaşlar doğruya demeyeceğim. Mustafa'ya kötü bir şey yapacağım. Mustafa'ya çok kötü bir şey yapacağım. Öyle bir kötü bir şey yapacağım ki. Ama bir ay sonra.
Şaka falan da yapma.
Bana bak.
Hadi bye.
Senin bir de ayakta su içtiğini. Ayak